Ve yedinci sayfadayız. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet ve oruç ayetleri içinde bulunduğumuz bir zamanın da sanki hemen ayeti Ramazan ayında bulunan Müslümanlar için bir ayet. Hemen güncel bir ayet diyeceğim ama ötekiler güncel değil mi dersek belki yanlış olacak. Kur'an'ın hepsi bütün hayatı kapsar. Ey iman edenler, daha önce ki toplumlara oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. <coughs> Böylece takva sahibi olursunuz der. Belirli günlerde oruç farz kılındı. İlk önce Rabbimiz Teala orucu farz kıldı. İsteyen oruç tutuyordu, isteyen de fidye veriyordu. Daha sonraları inen bir ayetle Şehr Ramazanellezî unzile fil Kur'an ayetiyle birlikte artık herkes oruç tutacaktı. Ertesi sene böyle gerçekleşti. Herkes oruç tutacak. Yalnız hasta olan, seferde olanlar oruç tutmayabiliyorlar. Daha sonra oruç tutacaklardır. Hiç oruç tutamama gücünde olanlar ise orucun karşılığı mutlaka fidye verecekler. Allahu Teala kolaylık istiyor, zorluk istemiyor. Ve Allah'ın emri Ramazan ayına ulaşan ve Ramazan hilaline şahit olan herkes oruç tutacak. Bu Allahu Teala'ya şükrün, Allahu Teala'ya kulluğun bir nişanesi. Ve oruç ayetlerinin arasında bir ayet. İzâ se'leke ibâdi anni. E, oruca güncel dedik ama şu ayet-i kerimeye bakın. Kullarım beni sorarlar senden. Fe inni garib, ben onlara yakınım. Ücibü davete dâ izâ deani. Dua ettikleri zaman ben dualarına icabet ederim. Onlar benim emir ve yasaklarımı yerine getirsinler. Bana iman etsinler. O zaman doğruyu bulurlar. Ne güzel değil mi? Ne zaman nerede isterseniz isteyin Ya Rabbi deyin ve Rabbimiz huzurumuzda. Allahu Ekber. Ya Rabbi, Ya Rabbi deyin. Gece gündüz, yolda, belde, seferde, evde, günahta, sevapta Ya Rabbi bizi affet. Allah'a yalvaracağız ve ne istersek, neye ihtiyacımız varsa, insanlardan değil, güçlülerden değil, dünyalardan değil, Allah'tan isteyeceğiz ve en kolay şekilde Allah'a yaklaşmamız mümkün ve diğer insanlara gerçekten ulaşmak da kolay değil. Babaya bile, oğula bile bazen ulaşman mümkün olmuyor ya da istediğin yerine getirmiyor ama Allah, ama Allah. Ve oruçla ilgili ayetler devam ediyor. sekizinci sayfa, Bakara suresi ayet yüz seksen yedi. Ee, önce yine önceleri bir iftar vakti kadar müsaade var. Artık uyudular ve geceye girdiler mi oruç başlamış oluyordu. Müslümanlar hanımlarla beraber de olamıyorlardı. Ama kimi Müslümanlar yanlış iş yaptılar. Hanımlarla beraber oldular. Rabbimiz Teala ona da bir kolaylık getirdi. Artık bundan sonra geceleyin hanımlarınızla beraber olabilirsiniz dedi. Şimdiye kadar olanlar da Rabbimizin affettiğini buradan ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Yani gece hanımlarıyla beraber olmama emrini almalarına rağmen beraber olan Müslümanlara da Rabbim af getirmişti. Yiyecekler, içecekler bundan sonra ta ki o fecir vaktinin girişine kadar, yani bugünkü sahur vakti dediğimiz vakte kadar. İtikafla ilgili ayet var yine, Ramazan ve itikaf beraber. Ramazan'ın son on günü bilhassa Muhammed Aleyhisselatü Vesselam itikafa girdiği zaman bir Müslüman artık hanımıyla beraber olamayacak. Bunlar Allah'ın hududu ve mescitlerde hayatını, o on günlük hayatını güzellikle değerlendirecek. Allah ayetlerini açıklıyor yine muttakiler olasınız diye. Bu surede takva çok geçer. Yani Allah yani bütün hayatı, emir ve yasakları, yaşantıyı sanki takva için gündeme getiriyor. Ve bir ayet, oruç ayetlerinden sonra orucuz ama sanki e, eğer haram ve helallere dikkat etmezsek orucumuzda bir anlam ifade etmiyor gibi, mallarınızı haksız yere yemeyin e, ve aranızdaki hakimlere e, bir şeyler verip de haksız olduğunuz halde malı kendinize dönüştürmeyin diyor Rabbimiz Teala. Yani haksızsınız ama hüküm verecek kimseye bir şeyler veriyorsunuz ve haksız olduğunuz halde mala sahip oluyorsunuz. Böyle yapmayın, bu günahtır der. Ve hilallerden bir soru var. Hilallerden bir soru. Yani bu ay niye böyle küçülüyor, büyülüyor? Yani bazen biliyorsunuz on dört on beşte büyüktür. Bir de işte ikide küçük küçüktür. Sonra ikide üçte büyümeye devam eder. Sonra yirmi altı yirmi beşten sonra küçülmeye başlar. Niye böyle diye sorarlar. Allahu Teala cevap verir. Bu insanların vakitlerini bilebilmesi, yani günlük bir hayatın düzene girebilmesi için diyor. Hac günleri belli olacak, Ramazan günleri belli olacak, kadınların iddeti belli olacak vesaire. Ve ayrıca o günkü Medinelilerde bir adet vardı. Yoldan ya da haçtan geldikleri zaman evlerine kapılarından girmezlerdi. Allahu Teala dedi ki bu takva değildir. Yani takva kendi kafanızdan uydurduğunuz şeyler değildir. İyilik kendi kafanızdan ya da toplumun kendi kafasından uydurduğu şeyler değildir. İyilik, iyilik Allah'ın iyi dediği iyidir. Allah'ın kötü dediği de kötüdür diyordu. Velakinnel birra menitteka. Bundan sonra artık evlerine, evlerinize kapılarından girin. Hayatı Allah için yaşayın diyordu. Yine Rabbimiz o zaman ancak felaha erersiniz. Ve sekizinci sayfa son ayet. Ve katilu fi sebilillah ve bir savaş ayeti. Ellezine yukatilunekum ve la ta'tedu. Sizinle savaşanlarla savaşın emri geldi Medine'deki Müslümanlara ve ilk olarak savaş ayeti buydu. Şüphesiz ki bu ayetler de diğer ayetler gibi kıyamete kadar bütünüyle varlığını devam ettiriyor. Ve savaş, yalnız savaş sizinle savaşanlarla savaşın diyor Rabbimiz. Ve katilu fi sebillah ellezine yukatilunekum. Sizinle savaşanlarla siz duruyorsunuz ve size kim savaş ilan etmişse siz de onlarla savaşın. Yalnız haddi aşmayın. Ne demek haddi aşmayın? Barış isterlerse barıştan yana olun. İhtiyarlarını, çocuklarını, kadınlarını öldürmeyin. Din adamlarını, keşişleri, rahipleri falan öldürmeyin diyor Rabbimiz. Allah haddi aşanları sevmez. Ve dokuzuncu sayfa yine savaşla ilgili ayetler devam ediyor. Onları nerede yakalarsanız öldürün ve onları yurtlarından çıkarın. Onların sizi yurtlarınızdan çıkardıkları gibi Müslümanları Mekke'den çıkarmışlardı Mekkeliler. Şimdi Medinelilerle yine savaşa devam ediyorlar. Şu anda dünyada da dünyalılar Müslümanları yurtlarından çıkarıyorlar ve dünyada da savaş kıyamete kadar devam ediyor. Allahu Teala diyor ki sizi onlar yurtlarınızdan nasıl çıkartmışlarsa siz de onlarla savaşın, onları yurtlarından edin ve onlara karşı galip gelin. Vel fitnetu eşeddu minel katil. Sure Bakara ayet yüz doksan bir, dokuzuncu sayfanın ilk ayeti. Vel fitnetu eşeddu minel katil. Fitne, insanların huzursuz edilmeleri, İslam'ın duyurulmasına engel ortam var etmeleri katilden daha kötüdür. Yani Müslümanların savaş emrini almaları Allah'tan yeryüzündeki fitneyi, bozgunculuğu, zulmü, sömürüyü engellemek içindir. Çok rahat bir şekilde insanlar İslam'ı duyabilecek bir ortamda yaşamalılar ve Allahu Teala Müslümanlardan bunu istiyor. Ya dese yeryüzünde hiçbir kafir kalmasın diye Allahu Teala Müslümanlara bir emir vermedi. İleride kafirlerin savaş felsefesini de iki yüz on yedinci ayette okuyacağız. Rabbimiz Teala kafirlerin savaş felsefesini de anlatıyor. Müslümanlara diyor ki fitne kalmayıncaya kadar savaşın. Yani yeryüzünde İslam'ın duyurulmasına engel bir ortam olmasın. Ya da ise yeryüzünde bütün kafirleri temizleyin demiyor Rabbimiz Teala. Ve yine Mescid-i Haram'da onlar size nasıl hayat hakkı vermedilerse siz de onlarla Mescid-i Haram'da dahi olsa savaşabilirsiniz. Ve onlar savaştı mı siz de onlarla savaşın. Allah kafirlere böyle ceza verir. Ama vazgeçerlerse Allah gafurdur, rahimdir. Ve yüz doksan üçüncü ayet ve katiluhum hatta la tekune fitne. Müslümanların savaş yasası diyor ki Allahu Teala yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar ve yekûne dinu lillah, dinde Allah'ın oluncaya kadar, bütün dünyada Allah'ın dini uygulanıncaya kadar ve bütün insanlar Allah'ın yasasını, Allah'ın dinini, İslam'ı kabul edinceye kadar onlarla savaşın diyor. Yani Müslüman olmaları yine şart değil bütün dünyanın. Yeter ki Allah'ın dinini de yaşamayı kabul etsinler. Ama Allah'ın dininde yaşamayı kabul etmekle birlikte Müslüman olmadıkları halde siz onlarla savaşmayın. Çünkü zalimlerin dışında kimseye düşmanlık yok. Onlar size teslim olmuşlar diyor Rabbimiz Teala.
Haram aylar gündemde Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları. Haram aylarda savaş yasak. Ama haram aylarda kafirler Müslümanlara savaş açarsa Müslümanlar da onlarla savaşabileceklerdir. Yani burada da kısas var ve Allahu Teala müttakilerle beraberdir. Hayatı Allah Müslümanlara sürekli olarak destekli bir şekilde yaşatıyor, var ediyor. Allah yolunda infak edin diyor, cömert olun ve kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ve Ebu Ayyub el-Ensari bu ayeti şöyle anlatır bize. Müslümanların kimileri İstanbul kuşatmasında kendilerini öne atıp da şehit olunca bu adam kendini tehlikeye attı falan diyorlardı. Ebu Ayyub el-Ensari diyordu ki bu böyle değil. Biz bütün fetihler olduktan sonra dedik ki ya Resulallah bize izin ver artık ticaretimize, hurmalarımıza, işte evlerimize, dünyamıza dönelim. Allah dedi ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle açıklıyor. Siz Allah yolunda cihadı, savaşı bırakır da ticaretinize, malınıza, mülkünüze ve dünyaya dönerseniz o zaman kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmış olursunuz diyor. Allah için yaşayın der Rabbimiz Teala. Allah Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet edenleri sever.